Fenerbahçe Başkan Adayı Ali Koç'un yönetim listesinde yer alan Acun Ilıcalı, olağan seçimli genel kurulda açıklamalar yaptı. Aziz Yıldırım'ın, Jose Mourinho'nun menajerine açıktan para verdiler lafına yanıt verdi. Fenerbahçe Olağan Seçimli Genel Kurulu, Ülker Stadyumu'nda devam ediyor. Fenerbahçe'de başkanlığa tekrar aday olan mevcut başkan Ali Koç'un yeni yönetim kurulu listesinde yer alan Acun Ilıcalı, genel kurulda bir konuşma yaptı. Her daim tribünlerde yer alan biri olarak artık yönetim kısmında yer almaya hazırlandığını söyleyen Ilıcalı, "Karşınızda olmak benim için büyük bir şeref. Bugüne kadar hep sizin olduğunuz taraftaydım. Bugün sizi buradan görmek, çok güzel. Bence birlik olduğumuz zaman yıkamayacağımız bir duvar yok. Hayatım hep pozitiflikle geçti. Hayat boyu kendi kariyerimde yaşamadığım mutluluk kalmadı. Beni bu dönemde en mutlu eden şeylerin başında Fenerbahçe'nin başarıları oldu. İyi ki Fenerbahçeliyim. Zor bir seçim dönemindeyiz. Başkanımız böyle bir görev için beni çağırdığında gurur duydum. Hevesle kolları sıvayarak 20 gündür bir görev yapıyorum. Seçimi kazanamazsak da gururla devredeceğimizi düşünüyorum, diye konuştu. Şimdi sıra geldi şampiyonluğa. Başkan Ali Koç'un göreve geldiği Fenerbahçe ile şu anki Fenerbahçe arasında çok büyük farklar olduğunu aktaran Ilıcalı, "Benim geldiğim Fenerbahçe'de gördüğüm tabloda Sayın Başkanımız Ali Koç'u takdir etmem gerekiyor. Geldiğinde 600 milyon borç, maaşlar ödenmiyor, forma sponsoru bulunmuyor şeklinde bir tablo vardı. Benim geldiğim Fenerbahçe'de ise kadrosu güçlü, bir mağlubiyetle geçen bir sezon. Şimdi sıra geldi şampiyonluğa, ifadelerini kullandı. Kolları sıvadık. Birlik ve beraberlik çağrısı yapan Ilıcalı, başkanımızın takdiriyle Mario Branco, ben, hocamız Jose Mourinho ve başkanımız kolları sıvadık. Güçlü, yenilmez, Avrupa şampiyonluğunu kazanan Fenerbahçe'yi hayata geçirmek için 24 saat çalışıyoruz. Geleceğe bakmamız lazım. Birbirimizi karalayarak aşağıya çekmememiz lazım. Birlik olmamız gerekiyor. Bu birlik de mutlaka oluşacak. Fikir ayrılıkları olabilir. Yarın ya da öbür gün bu stadı dünyanın en güzel atmosferine birlikte çevirelim, şeklinde konuştu.